Herkese selam, ben Cem Menzi. Bugün sizlerle bakım sonrasında, bu gördüğünüz Kriss'ten sonra, son videomdan sonra yeni gelen içeriği size tanıtmak istiyorum. Ne geldiğini öğrenmenizi istiyorum. Birazcık da detaylıca anlatmak istiyorum. Gerçi çok bir detay yok. Çok kolay bir sistem. Savaş kutusu ve savaş etiketi sistemi. Bildiğiniz gibi bu hafta bakımla beraber oyuna böyle bir sistem getirdik. Her maç sonrasında onun belli bir oranları var. Hepsini sitede yazdık. Ona da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Her maç sonrasında belli kişilere, rastgele olarak belli kişilere, bu kesinlikle mesela maçta en fazla oyuncu vurmanızı ya da ne bileyim sonuncu olmanızı, en çok asist yapmanızı, en çok bomba çözmenizi vesaire gerektirmiyor. Tamamen rastgele olarak belirleniyor, oyun belirliyor. Etiket ya da savaş kutusu veriyor. Her 10 tane etiketle bir adet savaş kutusu açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sizin görmeniz açısından kendime 100 tane savaş kutusu attım. Bundan birazcık açacağım. Bir 15-20 tane falan açmayı planlıyorum. Sonrasında eğer çıkarsa içindeki bu silahla size tanıtmak istiyorum. Bu içerisinden çok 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 özel bir silah çıkıyor. Hani daha önce belki hani YouTube'da gezinirken denk gelenler olabilir. Ama bizim oyunumuzda daha önce bu silah yoktu. Buna benzer bir silah da yoktu. Gerçekten çok güçlü bir silah. Kriss ama yanar dönerli kriss. Hani bayağı böyle bir modifiyeli kriss yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir silah. Birazdan göreceksiniz. Bu arada kasanın açılış animasyonu inanılmaz güzel. Gördüğünüz gibi Ejder Savaş kutusunu kullandıysanız 10 tane etiket gerekli olacak. Gerekli etiket 10, sahip olunan etiket 100. Açalım bir tane. Çok beğeneceksiniz. Birazcık sesi açalım. Size anı da yaşatalım. Geliyor. MSBS Silver çıktı. Devam edelim. Çok güzel ya animasyon. MP7 Ekstra'de. Keltek. Bakalım çıkartabilecek miyiz? M4 ABS. Bu arada bu silahı da çok seviyorum. Bunu da videosunu çekeyim. Oyunun en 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 eski silahlarından bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam susturuculu bir silahtı. Bayağı da sevilen bir silahtı.
Hadi. Hadi bir şans. Hadi bir şans. <laughs> Kriss geldi arkadaşlar. Evet, bu silahı birazdan test edeceğiz ama öncesinde ben birazcık daha kasa açmak istiyorum. Bu silahı birazdan göreceksiniz. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? 5 tane daha açalım. Aksopmot geldi. Abi kriss çıkarttık diye çok şanslıyım şu anda. Okey. Okey. Yeter sanki bu kadar. Şimdi Kriss'imizi görelim. 90 gün. Elimize alalım bakalım. Gördüğünüz gibi. Daha önce ben atmıştım ekipmanıma. Birkaç günlük. Fazla fazla. Abi çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Şimdi bakın birazdan oynanışını da göreceksiniz. Bu Kriss'in güçlerine bakalım. Şununla karşılaştıralım. 22 hasar varmış. Bunun 21 hasar var. Hasarı bir tane fazla. Seri atışı 95 62'ymiş. 93 59. İsabet oranı ve seri atışı düşük. Dikey tepme. Hareket hızı 48 90 48. Dikey tepmesi fazla. Hareket hızı düşük. Yatay tepmesi fazla. 45 mermi. Menzil 60. Ama hani şöyle söyleyeyim. Bir hasar fazla ve hani normal Kriss'e göre gerçekten oranları bambaşka farklı. Kasadan 90 günlük çıkmıyor arkadaşlar. Baştan onu söyleyeyim. Daha önce kendime attığım için günü 90'a uzadı. Kasadan yanlış hatırlamıyorsam 3 günlük çıkıyor olması lazım. Çıkaran arkadaşlar olursa da aşağıdan yorum olarak bekliyorum. Nerede test edelim silahımızı? Dur bakalım, dur bakalım. Burada yok mu sanki o da? Gidelim abi. Normal babaların olduğu sunucuya gidelim. Sunucu dolu.
Kütüphane mi girsek? Ama şu sesi birazcık kısmak istiyorum. Bir 10 yapalım şu sesi. Hatta 11 yapalım. Ve başlayalım. Şimdi. Bakalım nasılmış. Oo, sesler mesler de var. O zaman birazcık daha sizi seslendirelim. Bak, her çekişte bir ses veriyor. Oo. Animasyonu şekilli yalnız. Farkında mısınız? Allah. Kill almam lazım. Kill almam lazım.
Tam kafadan.
Oy. Allah.
Kafa avcısı.
Bir şey diyeceğim. Bu kriss HS mi atıyor? Bu kriss HS mi atıyor? Bak bak bak, peşimde koşuyorlar, peşimde. Atamam, atamam. Video çekiyorum.
Kafa avcısı.
Atamam. Allah.
Kafa avcısı.
Hadi be. Bak bak bak, hemen al, hemen aldı, hemen aldı.
Tam
Allah! Oğlum bu silah ne?
kafa. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Allah Allah. Neymiş ya bu? Bu arada bu silah kesinlikle markette falan satılmıyor arkadaşlar. Bu silahı sadece oyunu oynayarak kazanıyorsunuz.
Kas koruması.
Onu da baştan size hatırlatayım.
Kas koruması.
Yani bu silahı kazanabilmek için ekipmanınızda olması ve oynayabilmeniz için tek gereken şey... <laughs> Ben bunu kullanırım aga. Bunun ekipmanınızda olması için gereken tek şey oyunu oynamak. Bol bol oynayın ve şanslı olmak tabii ki. Yani istediğiniz kadar oynasanız da <laughs> tamamen rastgele çıktığı için şanslı olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, birazcık özel bir silah olduğu için böyle bir kasadan çıkması çok normal. Allah'a düştük. Düştük. Aa, almadılar benim silahı. Ha, aldı. Aldı. Ama öldü. Alan öldü. Alan öldü. Alan öldü. Alan öldü. Gel buraya. Ya ama hayalet geliyor buraya. Haksızlık abi. Haksızlık abi. Ay, üstte adam varmış. Geliyorum. Bizimki mi öldürdü? Ulan o kadar da geliyordum ya.
Tam kafadan.
Oy. Ne oluyor lan?
İki kişi.
Yalnız hasarının fazla olduğu ne kadar belli.
Üç kişi.
Bak, aa, yukarıdaki şeye bak, görsele bak. Oha. Sanki bir mermi değiyor ve ölüyor gibi.
Kask koruması.
Gerçekten sanki bir mermi de öldürüyor gibi hesap. Aman silah. Çok beğendim. Bundan sonra beni Kriss'le görebilirsiniz arkadaşlar. Ha, adamı görmedim. Siz beni <laughs> Kriss'le görüyorsunuz ama ben adamı görmüyorum.
Kask koruması. Tam kafadan.
Allah Allah. Hadi be. Bak bak, silahımı almaya koşuyorlar. Yalnız ezici bir üstünlük sağlamışız ya. 126'ya 66. Burada beklemem kadar normal bir şey yokmuş resmen. Bak bak bak. Direkt kask uçtu, gördünüz mü?
Tam kafadan.
Aslanım. Aslanım neredesin?
Kişi.
Arkadaşlar bu arada yorum olarak silah hakkındaki fikirlerinizi çok merak ediyorum.
Tam kafadan.
Muhtemelen siz de benim gibi silahı beğenmişsinizdir. Ama yorumlarınızı
Mavi takım kazandı.
bırakmayı unutmayın. Bakın aşağıda şurada gördüğünüz gibi Guilty, Azebos, RS, Ayıboğan ve Aldrich etiket kazanmış. Ortadaki arkadaş ismini hatırlayamadım. O da kasa kazanmış. 10 adet etiket, 1 adet kasayı açar arkadaşlar.
Bir tane hangar bulalım ya. Bir tane hangar, hangar. Bir hangarımız yok mu? Oo maşallah sunucular full. Şimdi ölmeye gideyim mi? Bakın. Bütün gidemiyorum. Bütün kralların olduğu diyecektim. Ama gidemedim. Çünkü rütbem yetmiyor. Birazcık daha kasılmam lazım sanıyorum. Kütüphane yerine bir hangar mangar oynamak istiyorum. Şeyde var mıdır? Çaylak sunucusunda. Hangar buldum. O zaman CT'ye geçelim. Evet. Hangarda parçalamayı planlıyorum bu silahla. Gerçekten silah hakkındaki fikirlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen aşağı yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ha bu arada yorumları okurken sürekli bana bot dediğinizi falan görüyorum. Evet. Olabilir. Vuramayabilirim. Olabilir abi.
Tam kafadan. Tam kafadan.
Ay.
3 kişi.
Çok güzel vuruyorsun. Çok güzel vuruyorsun.
Tam kafadan. Kafa avcısı. 3 kişi. Tam kafadan. Seri.
Ha bir şey değil mi? Silah yok ediyor ya. Silah gerçekten yok ediyor. Ama ya bu silah alanın şöyle bir farkı olacak. Markette değil. İsteyen herkes sahip olamıyor.
Mavi takım kazandı.
Şans lazım, şans.
Şans lazım. Bir oyun daha atalım. Son oyun olsun. Şurada bir tane daha şöyle güzel bir harita. Aha. Silahımla geldim. Başla. Haydi bakalım. Silahımla geldim yazdım da inşallah vurmazlar beni ya. Vururuz. Sonuçta silah ne kadar iyi olsa da oynayan vuruyor arkadaşlar. 5 dakikaymış 100 kill. Bu arada siz silah sesini duymuyorsunuz galiba. Ben bir 15 yapayım şu sesi. Aynen. Yeni gelmeye başladı ses. Aa! Vuramadım ya lan. 0. Allah Allah. Bu benim mi? Biri daha mı aldı? Nasıl oldu o demin ya? Evet, hangarda 0 çekmeceler.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Adam ölmedi ya lan. Ne bu? Kafa avcısında mıyız biz?
Kas koruması.
Abi kafa avcısındaysak ona göre oynayak ya. Ben vücut atmaya falan çalışıyorum bir saattir. Evet, kafa avcısındaymış. Ama bunlar bayağı kafa avcısı ya. Ben vuramıyorum.
Tam kafadan. Kas koruması. Kafa avcısı.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Evet, şimdi bunun altına yine bir ton yorum gelecek. Botsun, bilmem nesin.
Tam kafadan.
Çık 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 bir. Olmadı.
Kask koruması.
Niye vuramadım ya? Bu arada biri bana kriss kullanmayı öğretebilir mi abi? Ben kullanamıyorum ya.
Tam kafadan. Kask koruması. Kafa avcısı.
Ya yine böyle boş beleş atışlar yapabiliyorum ama genel olarak kriss kullanamıyorum. Baksana ya nasıl vuruyorlar. Yok edici team ya.
Tam kafadan.
Bak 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 bak. Çakala bak. Yeni kriss mi o? Yeni kriss CRB mi o?
Tam kafadan.
Oo. Aa, birinde daha var. Ya da benim silahımı aldı. İkisinin de kaskını aldım.
Tam kafadan. Kask koruması.
Oy. Abi ben vuramıyorum ya. Ben artık yaşlanmışım galiba. Oy.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Hadi be, onları da vursam.
Mavi takım kazandı.
Bakın şimdi Mavi Lark, Sensiz AE ve Junior Teams'a birer tane etiket kazanmış. Bu maç kimseye kasa vermemiş. Hani başta dediğim gibi tamamen rastgele veriyor arkadaşlar. Yani gelip sormayın. Bu nasıl geliyor? İşte ne bileyim Çok vurdum, 50 vurdum gelmedi. Yok sonuncu olana geldi falan diye. Tamamen rastgele. Ejder silahımız kutudan çıkıyor arkadaşlar. Ejder savaş kutusundan çıkıyor. Bir tane daha açalım. Sonra da videoyu kapatalım. Şu açılış anı çok güzel. P90 Extra D verdi. Silah hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.